Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle devam ediyoruz. Bugün ilk game oynayacağız. Yine normal şekilde oynayacağız. Orada bir bak çok seviyorum ben bir saniye. Hemen oyuna geçtik. Şöyle ben oynayalım. Bugün çok kişiye bulaşacağım ve olduğu kadar sert oynayacağım. Tabi benim bulaşmam hiçbir işe yaramayacak ama mesela birisi emot basıyor, ittireceğim. Gıcık olacak ha. Lights Out'ta bildiğiniz önüme geçen herkes vuracağım yani. Boşa bile olsa, birisinin canı full olsa bile onu vuracağım. Zaten tıp olduğum için sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bu arada öylesine bir bandaj basalım dedim. Alalım tekrardan bandaj. Otomatik çeviri. Bak mesela bunlar çok kötüydü değil mi? Ama işte otomatik çevirim olduğu için bunlar Türkçe çeviriyordu. Oğlum. Bırak. Oğlum ne bileyim ben. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Avatara bak, avatara bak, avatara bak. Kod GG. Annen G. Dayayım mı sana? Gel. Dayayacağım. Oh, oh. Gel oğlum ya. Öleceksin şimdi. Otomatik çeviri. Ne istiyorsun? Akap bana ne yazdı?
Şu an bir tane koruma olsaydı ben almıştım. La Allah, bana da geliyorsun. Açıyorum arkadaşlar, siz kusura bakmayın.
Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light.
Amına koyayım, ölüyordum lan, canımı gördünüz mü? Elemeye çalışayım. Yok, geçer bu. İşte var. Elemeye çalışacağım. Hayır, hayır, ittirmeyin, hayır. Oy, katliam oldu şu an. Arayayım lan seni. Hayır, almam lazım. Hayır. Ölmüş olamayız. Daya daya daya, ölsün ölsün. Öl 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 öl. Oy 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 oy. Ölüleri cenaze yapıyorum. Oğlum sıkma. Lan sıkma. O kimse o onun demek aşağıda. Sabaha kadar. Oğlum o neydi? O neydi? O neydi?
Adam beni itmeye geldi. Başkası onu itti. Onun ben taşaklarını geleyim oğlum. O adam kimdi? O adam kimse helal olsun ya. Adamın değil mi? Bandajım eşeği sikine gitti net. O adam neydi lan? O adam 90 taşaklı ya net. Combo. Çok güzel combo. Ama bak seni yararım he. Tamam iyi yaradık. Oğlum kıza yan yana yatıyorum. Oy oy. Kıza uyguladığım tarifeye bakar mısınız? O bir de üstüne çıkma olsaydı. Yemçüklerimi olsaydı. Kona. İki bacon bir araya sıkışmayı hiç bu kadar sevmedim. Bandajımızı aldık. Kız kudurup oyundan çıktı. Ondan sonra gideceğiz. Annenin amını çok çok az. Önler olun. Oğlum bak sikme suratımdan ne istiyorsun? Annenin amını sikerim senin orospu çocuğu. Ama bu adam neydi ya? Annenin amına da şaka. Annenin amına turbo takıp sokayım.
Onu yapmasam Sigma oluyordum ya. Bir de bunu şemsiyede yaptım düşün. Bunu ne vermiş şemsiye? Ya Saktaki boy. Oğlum seni öldüreceğim oğlum. Sırf sana Saktaki boy. Oyun sana sırf Saktaki boy verdi diye öldüreceğim seni. Değişemedi. Buna da Saktaki boy vermiş. İttirmem de olsun öyle yap. Monfenem. Bekle oğlum sen bekle. Saktaki boy benim. Ben Saktaki boy oye. Oye sen gel. Sabit. Sabit kal. Oç. Annemiz. Çatı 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 hayda sen çatay tayna çat çatay tayna çat çatay tayna çat çatay. Dans eden, emot kullanan yok. O zaman biz kullanalım. Oy, ölüler için cenaze. Sigma Sigma bu. Ya bu emot çok iyi ya. Anne ne oldu az önce? Hile mi var? Abi ne oluyor? Hile var bu arada galiba. Pardon. Hele ver çatımız. Hop bak sen anne nasıl çocuk arası. Ver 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 bana ver bana ver bana ver bana. Annen anne annen Adresim. Burada şu adresin ben Almanca'ya benzetiyordum oğlum, yani farklı yani rastgele erkek erkek. Ben galiba varım. Aha hurt muydu? Menfonem. Menfonem oğlum bekle. Öldüreceğim ben seni. Gel oye. Sana saktaki boy verdi demek. He? Sana demek ki saktaki boy verdi. He? Gel lan kaçma. Bana nerede amına koyayım ya. Kaçtı mı?
Ben şuradaki 5S'e saldıracağım yatağın üstüne çık. X, kalk. Aa, tuvalete girdi. Burada da iş mi var? Gel lan oraya. Kaçıyor. Ne oldu lan, kaçıyorsun oraya? 1v1 4v1 mi? Amına koyayım, PUBG'de bir. PUBG'de isim çok tatlı ya. Ah, Kiko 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 hatta sonra hatta sonra hatta sonra eledim, hatta sonra eledim oğlum. Lan hatta sonra eledim. Siktir lan ki. O bitmiyor, bitmiyor. Dalga geçmek için şöyle birazcık bir yarım. O. Aa, benim de oğlum ben yargıda atıyorum iki kişi. İki kişiyi eledim bakın. Tek başıma iki kişi eledim. Yani bu imkansız, yani hayatımda yaptığım en büyük kill sayısı olabilir. Ben ikisini de ittirdim ve üç mü? Üç kişi elemişim. Arkadaşlar rekor bir olabilir. İtmem doğdu, ondan sonra tekrar eledim. Nasıl oldu bilmiyorum yani, imkansız. Gerçekten imkansızdı arkadaşlar bak. Az değil, iki kişi. İtme zaten iki kere duruyor amına koyayım. İmkansız. Burada olursa geliyor. Hayır yok, hayır evet. Burada hayır geliyor.
Yes. Al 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 al. Açın. Ananız. Şu an bir pusu koydum. Hadi bay. Oğlum çok mantıklı konuşuyorum. Ananız. Haydi Seeker'ına. Seeker'ın yanından gidiyorum. Neyse kaçarız biz bundan. Ama şimdi iki kişi olacaklar. Oho. Gözümü kaşıyacağım. Oradayım evet. Oğlum vursana. Ananız. Ciddi vurdu. Oya ya. Bandajım var mı? Var. Burada kurduğum pusu bence çok mantıklı, size değil. Oğlum. Çok fena kakam geldi. Nasıl? Ananı Lan. Aa, bitiyor. Oo. Açayım lan şunu. Açayım. Aç be. Açmaz olaydım. Açmaz olaydım. Yemin ederim ki açmaz olaydım o kapıyı. O kapıyı açmaz olaydım. Şu adam sıkıntı değil de diğeri sıkıntı işte.
Amına koyayım, o kapıyı ben niye açtım? Ben kurtulduk. Şunu da aç. Şeyim çıkış burada. Anam. Hayır. Lütfen. Lütfen. Bandaj dön. Ya oğlum sal. Senin annenin amıyla sikişeyim. Esiyor. Es. Annenin amını sikeyim. Orospu çocuğuna bak, orospu çocuğuna. Orospu çocuğuna bak, orospu çocuğuna bak, orospu çocuğuna bak, orospu çocuğuna bak ya, orospu çocuğuna baksana. Baksana şu orospu çocuğuna ya. Bak ya, ya benim sal, benim sal ya, sikeceğim ama ya. Ben ne güzel senin acıda ya, siktir git ya.